Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte fiziksel olarak tansiyon ölçebilen ve hemen yanındaki kutusunu ve kendisini görmüş olduğunuz Huawei Watch D2 akıllı saati inceliyoruz. Bilenler biliyordur, bu saatin daha önce bir D sürümü, yani birinci sürümü vardı. Bu D2 sürümü de aileye yeni katılan, biraz daha özellikleri gelişmiş ve farklı özelliklere sahip olan bir model. Ben her zaman yaptığım gibi saatimi elime alıyorum ve fiziksel özelliklerden anlatmaya başlıyorum. Saati kendimize doğru çevirdiğimizde sağ yan tarafta bir tane böyle dairesel tuşumuz var. Bu tuş aynı zamanda basılabiliyor arkadaşlar. Bir de onun hemen alt kısmında ikinci bir böyle ince uzun bir tuş var. Bütün kumandaları, bütün özellikleri, bütün menülerde dolaşmaktan tutun da tüm fonksiyonları bu iki tuş yardımıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki dokunarak da yine işlevleri yerine getirebiliyorsunuz. Burada oldukça güzel bir kayışımız var. Bu kayışın bir tarafında özel bir hava yastığı bulunuyor arkadaşlar. Ve kutudan iki tane kayış çıkıyor. Bir tanesi L dediğimiz boyutta, bir tanesi de M adı verilen boyutta. Bunların detaylarını birazdan söyleyeceğim için burada hızlıca geçiyorum. Yine cihazın arka tarafını çevirdiğimizde algılayıcıları vesaireleri görüyoruz. Ve cihazın, bu arada saatin bağlanma sistemi ise çok da karmaşık değil. Şöyle açtığımız zaman aslında saati bu şekilde tek bir parça olarak görebiliyoruz. Özel bir ayar mekanizması var. Hatta kayışın arkasını çevirdiğimiz zaman hava yastığını ayrıca görebiliyoruz. Ve yine bu alt kısımlarında özel numaralar var. O numaralardan kendi bileğinize göre şuradaki bir mekanizmayı ayarlayarak bilek ayarınızı yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunun bileğinize iyi oturması gerekiyor. O yüzden bu ayarı düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında bu saatle ilgili herhangi bir fiziksel başka bir özelliği bulunmuyor. Kayışların çıkartılması ve takması çok kolay. Hemen gövdenin alt kısmında özel bir düğme var ve bu düğmeye bastığımız andan itibaren hemen kayışlar yerinden çıkıyor ve işte L'yi takıp ya da M'yi takabilirsiniz veya M takılıyken L'yi bu şekilde takabiliyorsunuz. Bu genel görünümden sonra biraz da teknik özelliklerden bahsetmek istiyorum. Huawei Watch D2'de 1.82 inçlik AMOLED bir ekranımız var. 480-408 piksel bir ekran bulunuyor. 1500 nit tepe parlaklığı var. Alüminyum alaşım gövde, tansiyon ölçümü yapabiliyor. 40 ila 230 mg Hg okumalarını destekliyor. 40 kPa mikro pompamız bulunuyor. Uyku, uyku nefes farkındalığı, egzersiz, kadınların özel günleri, SpO2, stres ve deri sıcaklığı gibi değerleri takip edebiliyor. 80'den fazla egzersiz takibi yapabiliyor. Otomatik kan basıncı izleme var. Toplu veri paylaşımı var. Müzik çalabiliyor. Hazır yanıtlar var. Mesajlara IP68 suya ve toza dayanıklılık bulunuyor.
NFC bulunuyor. Bluetooth 5.2, telefon görüşmesi yapabilme, 6 gün pil ömrü ve iOS ve Android uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Belki aranızda Watch D ile Watch D2 arasında farkları merak edenler vardır. Ben her zaman yaptığım gibi çok güzel bir tablo hazırladım. Ekranda şu anda o tabloyu görüyorsunuz. Tabloda soru işaretleri olan bölümlerde tam emin olamadığım veya bilgilerini bulamadığım değerler olduğu için oraları soru işareti bıraktım. Bunları bilenler varsa yorumlara yazabilir. Öncelikle gördüğünüz gibi ekran bir parça büyümüş. 1.64 inçten 1.82 inçe çıkmış. Çözünürlükler hemen hemen aynı. Ekran yenileme hızları 60 Hz olduğunu kabul ediyorum. Çünkü bulamadım başka bir yerde. Ekran parlaklığı 400 nits imiş bir önceki modelde ama söylediğim gibi oradan çok emin değilim. Bu modelde 1500 nits. Cihaz boyutlarını görüyorsunuz. Cihazın boyutu biraz küçülmüş ama ekran büyümüş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Her iki cihazda alüminyum alaşım, telefon görüşme özelliği her ikisinde de var. IP68 her ikisinde de var. GPS var. Bluetooth 5.1'den 5.2'ye terfi etmiş. iOS Android desteği bir önceki sürümde iOS 12 vardı. Bunda 13'ten itibaren destekleniyor. NFC ikisinde de var. Bir önceki modelde pil ömrü 7 güne kadarmış. Bunda 6 güne kadar. Ağırlıklar hemen hemen aynı. Sensör tarafında ise Watch D2'de çok daha fazla sensör var arkadaşlar. Bu da daha detaylı ölçümler yapmasını sağlıyor. Bir de 24 saatlik kan basıncı izleme özelliği Watch D'de yoktu. Watch D2'de bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Huawei Watch D2'nin kullanım deneyimine. Öncelikle az önce bahsetmiştim aslında, kutusundan 2 adet kayış çıkıyor. Daha doğrusu hava yastığı olan kayış çıkıyor arkadaşlar. O da bir tarafına bağlanıyor zaten. O hava yastıklarından bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Tabii ki bunu tahmin edersiniz neden olduğunu. Eğer bileğiniz belli bir incelikte ise M dediğimiz daha küçük olan hava yastıklı olan kayışı takmanız gerekiyor. Eğer bileğiniz biraz daha kalınsa, mesela benim bileğim çok aşırı kalın değil ama çok ince de değil. Ben L'yi taktım. L'yi takarak kullanıyorsunuz. Zaten ölçüm sırasında hangi kayışı taktığınızı size soruyor. Daha doğrusu ilk seferinde soruyor bunu. Daha sonraki durumlarda bir daha sormuyor bir dahaki ölçümlerde. Siz de ona göre seçip hızlıca başlatıyorsunuz. Aslında cihaz şöyle çalışıyor arkadaşlar. İçinde mini bir pompa var ve bu kayışın hava yastığı bağlantısında da bir tane sübap gibi bir şey var. Zaten kayışta da onu görüyorsunuz. O kayıştaki o sübap yuvasını saate taktığınız andan itibaren bağlantı sağlanmış oluyor ve bileğinizi şişirerek tansiyon ölçümünü gerçekleştiriyor. Bu konuda gerçekten de iyi. Dünyada özellikle birçok sağlık kuruluşundan da onay almış durumda arkadaşlar bu ölçümler. Gerçekten de önceden kalibre edildiği için de sonuçlarında doğru olduğu konusunda içiniz rahat olması gerektiğini düşünüyorum. 40 ve 230 mm Hg olarak baktığımızda arkadaşlar ölçümleri yapabiliyor. Yani bu aralıkta tansiyon ölçümlerini yapabiliyor. Hem büyük hem de küçük tansiyonu sizlere anlık olarak gösterebiliyor. Tansiyon ölçümü yaklaşık olarak 1 dakika 1 dakika 10 saniye falan sürüyor ve şu şekilde durarak şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar tansiyon ölçmeye başlamış oluyor arkadaşlar.
Ve çok rahat ve çok kolay bir şekilde yapıyor. Çok gürültü çıkartıyor mu? Hayır, kesinlikle ve kesinlikle gürültü çıkarmıyor arkadaşlar. Hatta neredeyse duyamayacağımız kadar böyle çok hafif bir ses geliyor. Ondan sonra da bileğimizi şişirip tansiyonumuzu ölçünü tamamlamış oluyor arkadaşlar. Yani ben bu pratikliği ve kolaylığı çok sevdim. Çünkü normal hani kola takılan bir cihaz taktığınız zaman zzzz falan bayağı bir ses çıkıyor arkadaşlar o cihazlarla. Bu saatte herhangi bir şekilde böyle bir ses vesaire duymuyorsunuz. Şimdi bu akıllı saat tansiyon ölçebiliyor. Bir de bazı doktorların tansiyon hastalıklarını teşhis etmek için istedikleri bir ölçüm yöntemi var. Otomatik ambulatuvar kan basıncı takibi yapabiliyor. Şimdi muhtemelen herkes bunun tam olarak ne olduğunu anlamayabilir ama şöyle bir şey yapılıyor aslında temelde. 24 saat boyunca belli aralıklarla tansiyon ölçümü yapılıyor ve bunun sonucu bir rapor olarak paylaşılıyor. Şimdi normalde bunu bileğinize bağlanan bir sistem ve size takılan bir özel bir makineyle yapmak zorundasınız ve 24 saat boyunca ölçüm yapıyor. Holter takanlar vardır belki aramızda. Onlar biliyorsunuz EKG ölçümü yapıyor. Bu da tansiyonunuzu ölçüyor 24 saat boyunca belli aralıklarla. Bu saat de bu işlemi yapabiliyor arkadaşlar. Ve bu hani kaç dakikada bir ölçsün, işte 30 dakikada 45 dakikada gibi seçenekleriniz var. Ve gece ve gündüz de ölçüm yapabiliyorsunuz. Örneğin diyorsunuz ki gece şu saatten sonra otomatik gece moduna geçsin. O zaman siz uyurken de, ki ben bunu denedim bu arada, uyurken de saat böyle yavaşça şişiyor, ölçümünü yapıyor ve kendisi kapanıyor. Ve bu şekilde 24 saat tamamlandıktan sonra bir rapor sunuluyor. Ve bu raporda birçok detay da var arkadaşlar. Ben bunu da denedim. Gerçekten de işe yarayan güzel bir özellik olmuş ve çok pratik olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de belli bir yaşın üzerindeyseniz bu tarz cihazın kullanımı birazcık zordur ve sürekli işte kolunuzda duracak vesaire. Bu bir saat olduğu için saati takıyorsunuz ve gerisini unutuyorsunuz. Ben bu özelliğini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Peki saatin diğer özelliklerinde neler var? Uyku takibi yapabiliyor, SpO2 ölçümü yapabiliyor, stres ölçümü yapabiliyor, kadınların özel günlerini takip edebiliyor, kalp ritminizi takip edebiliyor, uyku farkındalığı vesaire gibi analizler de yapabiliyor. Bunları birazdan söyleyeceğim. Huawei Health yani Huawei sağlık uygulamasından da görebiliyorsunuz sonuçlarını. Gerçekten de aslında standart olarak bir sağlıkla ilgili arayabileceğiniz ne varsa var. Hatta EKG ölçümü de yapabiliyor arkadaşlar bu akıllı saat. Az önce fiziksel özelliklerde bahsetmiştim. Alt kısımda bir düğme var demiştim. Bu düğmeye bastığınız andan itibaren ve belli bir süre tuttuğunuz zaman sizin EKG'nizi de ölçebiliyor. Bu da önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani tansiyon ölçümüyle birlikte bütün bu her şeyi de takip edebiliyorsunuz. Uykunuzdan tutun da işte stresinize kadar bütün seviyelerinizi takip edebiliyorsunuz. Bu da güzel özellikler olmuş. Kadranlar değişebiliyor. Yani biliyorsunuz zaten Huawei'nin birçok saatinde olduğu gibi. Ben genelde sabit bir kadran kullanmayı tercih ettim. Ama siz farklı farklı kadranlarda kullanabilirsiniz. Ve bir sürü kadran seçeneği de yine Huawei uygulaması üzerinden de gerçekleştirilebiliyor, yükleyebiliyorsunuz. Satın alınacak olanlar da var. Ücretsiz olarak kullanabildiklerinizin de olduğunu söyleyeyim. Bunun dışında ek özelliklerde neler var? Bildirimler gelebiliyor. Cep telefonunuzdaki bütün bildirimleri ki onları ayarlayabiliyorsunuz yine uygulama üzerinden.
Bildirimleri görebiliyorsunuz. Harmony OS 5.0 işletim sistemi var bunda. Belki şunu merak ediyor olabilirsiniz. WhatsApp ya da benzeri uygulamalardan gelen mesajlara bir text olarak yanıt verebiliyor muyum? Bunda bulunmuyor. Çünkü Watch GT5 Pro incelemesi yapmıştım ben, biliyorsunuz. O modelde vardı. Bunda yok. Belki ileride gelebilir ama şu anda benim incelediğim tarih itibariyle bulunmuyordu arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Müzik dinleme var veya müzik uygulamalarını saat üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ya da Huawei sağlık uygulamasından müzikler yükleyip bu saat üzerinden bir kulaklık vesaire de bağlarsanız dinleyebiliyorsunuz. Böyle bir özelliğinin olduğunu söyleyeyim. Telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi geldiği zaman üzerinde mikrofon ve hoparlör olduğu için çok rahat bir şekilde telefon görüşmesini de gerçekleştirebiliyorsunuz bu akıllı saat ile. Akıllı saat aynı zamanda 80'den fazla egzersizi takip edebiliyor. Bunlar arasında kapalı mekan koşusundan açık alan yürüyüşüne kadar birçok seçenek var. GPS özelliği olduğu için yapılan egzersiz açık havada ise harita üzerinde de detaylarını görebiliyorsunuz. Yani saatin egzersiz tarafı da unutulmamış. Şimdi gelelim Huawei sağlık uygulamasının kullanımına. Biliyorsunuz Huawei'nin akıllı saatlerinde birlikte kullandığımız uygulama Huawei Sağlık. Bunu cep telefonumuza yüklüyoruz. Eğer Samsung marka bir telefonunuz varsa Samsung'un kendi uygulama mağazasından yükleyebilirsiniz. Yoksa haricen yüklemeniz gerekiyor. Eğer iPhone'unuz varsa, ki iPhone'u da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bu akıllı saati. Yine iTunes üzerinden de yükleyebiliyorsunuz. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Uygulama yükledikten sonra gerekli ayarları, ki bu ayarlar içinde güncellemelerden tutun da saatin arayüzüne, işte uyku takibinden tutun da diğer tüm analizlere kadar, ki bazı analizleri saatin üzerinde değil de uygulamadan bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin bu 24 saatlik kan basıncı izleme olayındaki sonuçlarınızı yine uygulama üzerinden başka yerlere gönderebiliyorsunuz. Örneğin doktorunuza yollayabiliyorsunuz mesela bir rapor halinde çıktı alıp, ya da uyku ile ilgili düzensizliklerinizi ya da uyku durumunuzu haftalık, günlük, işte aylık olarak yine bu uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Aslında diğer Huawei saatlerdeki aldığınız bütün verileri yine buradan da görebiliyorsunuz. Birazcık yapay zekanın da işin içine girdiği bir uygulama bu arkadaşlar. Uygulama aslında önceki Huawei saatlerde olduğu gibi çok işe yarıyor ve bence kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Hatta oradaki yönergelere ve önerilere de dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten de yapay zeka destekli güzel bir uygulama ve size işte sağlığınızla ilgili olsun, tansiyonla ilgili olsun veya diğer konularda bazı tavsiyelerde de bulunuyor. Mesela uykuda çok yapıyor bana bunu. İşte dün gece 3 kere uyandın, işte biraz erken yatman lazım ya da yatmadan önce birazcık egzersiz yapman daha rahat uyumana fayda sağlayabilir falan gibi böyle birçok önerilerde bulunabiliyor. Bu tarz önerileri dikkate almanızı rica ederim. Uygulamayı da mutlaka kullanın derim. Saatin yine enteresan özelliklerinden bir tanesi de benim hoşuma giden sağlık görünümü raporu da verebiliyor. Size belli ölçümler yapıyor saat. İşte EKG ölçüyor, tansiyon ölçüyor, Deri sıcaklığınızı ölçüyor, stresinizi ölçüyor filan, böyle bir dizi test yaptıktan sonra sizin genel sağlık durumunuzla ilgili bilgi veriyor. Bu da benim hoşuma gitti. Hani işte iyisin, şöylesin, böylesin gibi bazı tavsiyelerde bulunuyor. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi olmuş. Yine saatte arteriyel sertlik algılama ve uyku nefes farkındalığı gibi özellikler de bulunuyor. Özellikle böyle sağlık konusunda ciddi olan ve sağlığını ciddi bir şekilde takip etmek isteyenler için güzel özellikler. Gelelim pil konusuna arkadaşlar. Cihazın kutusundan bir USB ve ucunda özel bir bağlantı olan bir adaptör çıkıyor. Bunu herhangi bir power bank'a ya da bir adaptöre taktığınız zaman doğrudan doğruya cihazı şarj etmeye başlıyorsunuz. Şimdi yaşadığım deneyimde şöyle bir durum oldu. Markanın söylediği 6 günü ben 12 gün gibi bir değer buldum arkadaşlar. Ama çok fazla egzersiz yapmadan buldum bu değeri. Onun altını özellikle çizmek isterim. Egzersiz yoktu bu ölçümlerde. 12 güne kadar çıktı. Yani egzersiz de olsa 6 günü çok çok rahat görebileceğimiz bir pil ömrü var. Yalnız tabii ki bu 24 saatlik ölçümü yaptığınızda pil ömrünü marka bir gün veriyor. Fakat ben onu da denediğim halde 2-3 güne yaklaşan bir pil ömrü oldu bu özelliği kullanmama rağmen. Yani markanın verdiği değerlerin çok çok üstünde değerler buldum ben. Pil olarak da bence fazlasıyla yeterli. Yani 6 gün bile fazla fazla yetiyor bence böyle bir akıllı saat için. Çünkü tansiyon ölçebiliyor. Üzerine bir pompa var. Fiziksel olarak bileğinizi sıkıştırarak ölçüm yapıyor. Buna rağmen 6 gün pil ömrü bence çok iyi arkadaşlar. Toparlamam gerekirse arkadaşlar, Huawei Watch D2 özellikle tansiyon konusunda beklentisi olanlara hitap eden bence muhteşem bir saat olmuş. Çünkü bu boyutta, bu pratiklikte ve bu kolaylıkta tansiyon ölçebilen dünyada başka bir cihaz yok. Varsa da söyleyin, yorumlara yazın. En azından ben de öğrenmiş olurum arkadaşlar. Evet, çok daha sofistike cihazlar var ama onlar da işte kolunuza bir şey takıyorsunuz ve bunu bütün gün burada tutmanız da o kadar çok kolay değil. O yüzden bu tarz hastalığı olanlar, annesi için, babası için veya evdeki yaşlı bir akrabası için böyle bir beklentisi olanlar varsa kesinlikle ve kesinlikle önerebileceğim bir akıllı saat olmuş. Bu akıllı saatle ilgili benim anlatmayı unuttum. Sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda fikirlerinizi, sorularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyorum, hepsini değerlendiriyorum. Ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Harika olur arkadaşlar. Abone sayımız arttıkça hem bu tarz ürünlerin gelip bana test etme imkanım da artıyor. Hem de markalar çok daha farklı desteklerle beni desteklemeye devam ediyor. Bu da size daha fazla video ve daha güzel içerik olarak geri döneceği anlamına geliyor. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada bulunuyor. Tek bir tıkla beni oralardan da takip ederseniz harika olur. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.